Osayi Samuel topa yakın döndü geriye Serdar Aziz'e. Serdar Aziz'den pas yanındaki Gustavo Henrique'ye. Gustavo Henrique. Gustavo Henrique'den güzel bir pas şimdi İrfan'a.
Çok iyi pas.
İrfan sıyrılamadı rakibinden, Ugochukwu araya girdi. Atak başlatıyor Rennes takımı. Truffert. Truffert kale alanına çevirdiği top ağlara gidiyor. 5.
Çok erken yedik golü.
dakikanın ilk saniyeleri Amin Guri top ağlara gönderdi. Bu arada İrfan Can sakatlık geçiriyor. Belki de VAR'dan bir uyarı gelebilir Kıvanç.
Ya faul bekledik.
Faulü vermedi maçın hakemi. Orada topu kaptırdık. Ardından gelişen Rennes atağında top ağlara gitti.
Maalesef ikinci golü de buldular. Yine burada offside yok.
Evet.
Maalesef yok. Ekstra pası da yapmışlar. Yani orada o son pasta zaten Altay'ın artık hamle zamanlaması yani imkansıza geldi ve Rennes maalesef 2-0 yakaladı. Yani 3 kere geldiler, 3 gol attılar zaten. İkisi sayıldı, biri sayılmadı. Orta sahada çok maalesef organize de olamadık. Yani savunmaya yardım aşamasında da istediğimizi yapamadık ve maalesef 2'ye ulaştı Rennes takımı 17. dakikada. Crespo sakladı Crespo. Sağ tarafta Osayi'ye döndü. Osayi yine Crespo gösterdi kendini aldı. Crespo içeriye doğru kat etti. Aradan pasını verebilecek mi? Arao'yu buldu. Arao'dan Salahi, Salahi'den pas. Valencia ikili mücadeleyi kaybettik ve şimdi de eksik yakalandık savunmada. Terrier süratli. Terrier toplu hareketli. En sağ Borijio'ya attı pasını, eksik yakalandık. Tehlike var. Borijio pası vurdurmamamız lazım. Bu da ağlara gitti. Üçüncü golü de yedik. Maalesef 3 şut, 3 gol. Yani köşeye giden bir top. Yani verdiğimiz bütün açıkları da cezalandırdılar.
Evet.
Ne zaman işte o Lincoln'un koridoru, Lincoln hücuma çıktığımız için önde yakalandı. Arkasındaki boşluğu kullandılar ve hiç hata yapmıyorlar. Son vuruşlarda yani 3 hatta 4 yediğimiz offside'ı da düşün.
Evet.
4 pozisyon var. 4'ünü de golle sonuçlandırdılar. Yani Altay çok sert bir vuruş değil ama köşeye doğru dönüyor herhalde. Çok tam direkt dibine gitmiş yani Altay'ın uzanması ve çıkarması çok zor bu topu.
Tam direğin dibine gitmiş top.
Yani 3 4 şutta 4 gol attılar. Çok enteresan. 3'ü sayıldı ama kusursuz bitirişler. Yani son vuruşlarda hiç hata yapmadılar. Orada Terrier'in şarjı faul. Oradan İrfan Can sol ayağıyla vurur mu? Etkili bir yere keser mi? Sert bir top savunmaya çarpıp girer mi?
Evet.
Hepsi olur.
Ya her şey olabilir. 41. dakikada sona eriyor maçta. İrfan Can Kahveci kale çizgisinin 2-3 metre gerisinden serbest vuruşu kullanıyor şimdi İrfan geldi. İrfan yaptı ortayı, kale alanına doğru bir kafa, top ağlara gitti, gol oldu.
Gol be! Gol be! Çok iyi orta! Gol be!
Harika orta İrfan Can'dan. Valencia yine geldi kale alanına, yaptı koşusunu.
Gol be!
Attı golü, aldı topu, şimdi orta sahaya taşıyor.
Haydi çocuklar. Umut golü bu.
Enner Valencia.
Umut golü bu.
Kale alanına doğru harika koştu Valencia. İrfan Can çok iyi kesti. Kafa vuruşunda topu köşeye gönderdi Valencia.
Çalışılmış bir orta. Yani oraya Valencia'nın bir anda gelmesi, bak bir an kendini boşaltıyor. Harika bir orta. Net bir kafa vuruşu. Bomboş kalmış. Bomboş kalmış.
Kendisini boşa çok iyi çıkartmış Valencia. Kafa vuruşu, top tam köşeye gitti.
Çok güzel bir gol. Evet, 3-1. Daha yolun başındayız. Çok zor bir geri dönüş bu ama en azından devre bitmeden bir gol bize ve taraftara çok büyük bir moral aşılayacaktı.
Evet. Oyunu durdur da yani burada avantaj.
Saran, şurada gol gelse daha 15 dakika var be.
Hadi be Arda.
Arda'nın ters ayağı ama solak, yani sağ ayaklı bir oyuncunun sanki daha net vuruş yapabileceği bir yer.
Arda mı?
Sol ayak için biraz açı dar.
Zajc olabilir.
Zajc var, Valencia var. Biri vursun da gol olsun. Ne olur gol olsun. Ya şuradan biraz çapraz ama iyi bir vuruş gol getirir orada. Zajc vuracak gibi. Ya
Arda da topun gerisinde. 4 kişilikte bir baraj var.
şu 3-2'yi yaşatalım şunlara be. Hadi be.
Haydi. İşaret geldi şimdi. Zajc ve Zajc!
Gol! Gol be! Gol gelsin şu gol!
Al topu. Miha Zajc.
Gelsin şu! Gelsin şu gol!
Çatalın altına gönderdi topu. Harikasın Zajc.
Zajc be!
Harikasın Zajc.
Daha çok var. 10 dakika var daha.
Daha çok var. Bravo Zajc.
Zajc'ın golü. 3-0'dan 3-2'yi bulduk. İlk maçta 2-0'dan 2-2'yi bulduk.
Bravo Zajc.
Bu maçta 3-0'dan 3-2'yi bulduk. Kaldı bir gol. Zajc ya. Mükemmel bir vuruş. Doğan ne yapsın?
Mükemmelsin Zajc ya.
Doğan ne yapsın? Çıkmaz o top. Uzandı, dokundu ama yetmedi. Zajc. Çok özlemişiz be Zajc'ın gollerini be.
Evet.
Serhan, Zajc'ı sahada görmeyi özlemişiz. Şu rotasyonda, bu rotasyonda ben de varım dedi Zajc.
Harika falso. Mükemmel gol. Bravo Zajc.
Ben de varım dedi. Ama sağ ayaklı oyuncunun yeri.
Evet.
Tam Zajc'ın yeri dedin. Golü bildin. Valencia, Valencia yapmayın şurada, yapmayın Valencia.
Ah Valencia, ah Valencia, ah Valencia ya.
Tam yerleşmişiz sette.
Devam baskıya, devam şimdi.
Baskıyla aldık. Emre Mor, Emre Mor, Emre Mor!
Haydi Emre, yaparsın Emre. Emre, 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 Emre.
Gol! Gol! Gol!
Bravo Emre.
Gol be!
Bravo Emre Mor.
Gol be! Gol!
Bravo Emre Mor.
Emre!
Bravo Emre.
3-3!
Bravo Emre.
Fenerbahçe yıkılmaz.
Bravo Crespo, bravo Emre.
3-3! 3-3!
3-3.
Döndük!
Bravo Emre Mor.
Döndük!
Bravo Emre Mor.
Kalan. Kardeşim.
Hak ettin, hak ettin bugün. Hak ettin. Hak ettin.
3-3. Allah'ım işte bu Fenerbahçe bu. Bırakmadık. Pes etmedik. Yıprattık Rennes'i. Emre Mor köşeye plaseledi.
Crespo yalnız. Yani kontratağı durduruyor Crespo.
Değişikliklerden.
Emre Mor'a bırakıyor.
Allah'ım.
Emre Mor'dan golcü vuruşu direkt dibine.
Klase. Klas bir plase. Çok güzel gol. Allah'ım. Allah'ım Fenerbahçe.
Bravo Crespo.
Ya bu ne, nasıl bir mutluluk, nasıl bir heyecan Serhan. Ya 3-0'dan döndük Rennes karşısında. İlk başta 2-0'dan, bugün 3-0'dan döndük. Bir tane daha bulur muyuz?
Daha zaman var, bakalım.
Çok şey mi istiyoruz?
Bakalım neler olacak, göreceğiz.
Fenerbahçe'm benim ya. Allah'ım Fenerbahçe'm benim ya.
Ya sen ne büyük bir mutluluksun. Haydi Fenerbahçe.